Arkadaşlar, Mecidiyeköy'de Ay Yapım denilen firma tam da Mecidiyeköy'ün ortasında, her zamanki gibi hiç şaşırmadık. Paranın en dip noktasında olan bir plazada. Kendilerine geldim ve insan gibi dedim ki siz 800 bin insanların katili olan İsrail'in paçavrasını, bayrağını yere atmayıp da Filistin bayrağını neden yere attığınızla alakalı bir bilgi alabilir miyim? Tabii ben bu bilgi alabilir miyim dedikten sonra yetkili kimse bulunmamaya başlıyor. Ve o kadar pervasızca hareket ediyorlar ki kimse sizi telefonla bile aramıyor. Oyunculuk için gittiğimi zannediler herhalde. Kapıdaki hanımefendi oyunculuk için mi geldiniz dedi. Evet dedim, oyunculuk için geldim. Bakın, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayıp 800 bin kedi ölmüş olsaydı bugün Türkiye ayağa kalkardı. 800 bin köpek ölmüş olsaydı gene ayağa kalkardı. Bakın, Ay Yapım Türkiye Cumhuriyeti'nde pervasızca Müslümanların yaşadığı bir ülkede 800 bin insanın katili olan İsrail'in bayrağını dizisinde yere atacağına Filistin bayrağını yere atarak nasıl bir şirket olduğunu, para karşılığında nasıl çoluk çocuk demeden insanların kanlarını döken bir ülkenin yardakçılığını ve ağızlarıyla götlerini yaladığını göstermiş. Bu firmanın nasıl bir firma olduğunu, nasıl bir yapım şirketi olduğunu, nasıl bir oyunculuk sisteminin olduğunu, nasıl bir dizi çektiğini anlamış oldunuz. Şu sokakta bir tane kedi ölse şurada herkes toplanır, o kedi için koşturur. Benim bir tane evladım var. Benim evladım için şurada görmüş olduğunuz herkes toplanır. 800 bin insanın öldüğü bir ülkede İlker ister Hristiyan olsun, ister Budist olsun, 800 bin insan ölmüş. Sen kalkıp İsrail bayrağını yere atacağına, bunu lanetleyeceğine Filistin bayrağını yere atıyorsun. Bir de utanmadan, arlanmadan hala Türkiye Cumhuriyeti'nde iş yapıp para kazanıyorsun. Kaç paraya sattınız Türkiye Cumhuriyeti'nde Müslümanların yaşadığı bir ülkede? Kaç paraya sattınız Filistinli kardeşlerimizin kanını? YouTube'a yazın. Uzak şehir Filistin bayrağı yazın, göreceksiniz. Dünyanın bütün insanları, ateist olsun Budist olsun, herkes toplanıp İsrail'e karşı gelirken ben benim memleketimde şunlarla uğraşıyorum. Bak oradan da bakıyorlar. Muhatap bulamıyorsun. Soru soruyorsun, insan gibi iletişim kurayım diyorum. Ona da insan yok. Kahpece, namussuzca, şerefsizce Filistin bayrağını yere atıyorsun. Bu kadar aşağılık bir firmanın sahibi ne bakıyor? O yönetmeni işten kovdular mı? O görüntü yönetmenine bunu, senaristi ne bok yedi? Yapılan hareketin ne kadar namussuzca olduğunu farkındalar. Bu Ay Yapım'ın sahibi olacak herif kaç paraya sattın? Kaç paraya sattın Filistin'de ölmüş olan 250 bin çocuğun kanını? Ay Yapım halkı kin ve nefrete düşürerek para karşılığında Filistin'de ölmüş olan 800 bin insanın yartakçılığını yaparak, İsrail'in köpekliğini yaparak, İsrail'in götünü yalayarak para üstüne para koymuştur. Bir tane sahne için kaç para aldın Ay Yapım'ın sahibi? Kaç para aldın?
Kaç paraya sattın? Muhtemelen evlatların var. Akşam gidip çocuklarını öpüyorsundur. Be namussuz adam. O diziyi çeken yönetmen gelsin karşımda konuşsun. Kaç paraya sattınız? Senarist kaç paraya?